Merhaba, bu videoda sizlerle BYD'nin en yeni ve heyecan verici modellerinden biri olan BYD Shark'ı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. BYD, elektrikli araçlar alanındaki yenilikçi yaklaşımıyla tanınan bir marka ve Shark modeli de bu yeniliklerin en iyi örneklerinden biri. Bu araç sadece bir pick-up değil, aynı zamanda off-road performansıyla, yüksek teknolojisiyle ve tasarımıyla da öne çıkan bir model. Peki, BYD Shark'ın detayları nelerdir? Gelin, bu etkileyici aracın dünyasına birlikte göz atalım. BYD Shark, adeta bir köpek balığı gibi güçlü ve etkileyici bir dış tasarıma sahip, aerodinamik yapısı, modern çizgileri ve güçlü duruşuyla dikkatleri üzerine çekiyor. Şimdi bu tasarımı daha yakından inceleyelim. BYD Shark'ın ön profili oldukça agresif bir yapıya sahip. Tam boy LED farlar bir köpek balığının açık ağzını andıran bir şekilde tasarlanmış ve güçlü bir varlık sergiliyor. Bu farlar hem aracın sportif ruhunu yansıtıyor hem de güvenliği artırıyor. Ayrıca ön ızgaranın minimalist ve zarif tasarımı aracın yüksek teknolojiye sahip olduğunu ilk bakışta belli ediyor. Yan profilde aracın geniş ve güçlü yapısı dikkat çekiyor. Akıcı gövde çizgileri bir köpek balığının denizdeki zarif hareketlerini anımsatıyor. 3.260 mm dingil mesafesi aracın dengeli bir sürüş sunmasını sağlarken %59,7 dingil mesafesi oranı ise araca stabil bir yol tutuşu kazandırıyor. Arka kısımda ise köpek balığı kuyruğunu andıran boydan boya LED stop lambaları bulunuyor. Bu tasarım aracın hem modern hem de fütüristik görünmesini sağlıyor. Ayrıca geniş bagaj alanı ve sağlam yapısı Shark'ın bir pick-up olduğunu unutturmadan şıklığı öne çıkarıyor. BYD'nin açıklamalarına göre Shark sınıfının en büyük aracı olarak öne çıkıyor. 5457 mm uzunluk, 1971 mm genişlik ve 1925 mm yükseklik ölçülerine sahip. Bu da onu Chevy Colorado ve Ford Ranger gibi rakiplerinden daha uzun kılıyor. BYD Shark'ın iç mekanı, lüks, teknoloji ve konforu bir araya getiren bir tasarım anlayışıyla şekillendirilmiş. Uzay gemisi konsollarından ilham alan iç mekan, yüksek kaliteli malzemeler ve modern teknolojilerle donatılmış. Sürücü ve yolcular için üst düzey bir deneyim sunan bu alanda 10,25 inçlik LCD gösterge paneli sürücüye tüm gerekli bilgileri anında ve net bir şekilde sağlarken 2,8 inç adaptif döner ekran hem bilgi eğlence sistemi olarak hem de aracın pek çok fonksiyonunun yönetimi için kullanılıyor. Bu ekran dönebilir yapısıyla ergonomiyi artırıyor ve kullanıcı deneyimini bir üst seviyeye taşıyor. İç mekandaki genişlik ve ferahlık hissi özellikle uzun yolculuklarda kendini belli ediyor. Arka koltuklarda bulunan 27 derecelik yaslanma açısı arka sıradaki yolcuların konforunu artırarak yolculukları daha keyifli hale getiriyor. Ayrıca arka koltukların sunduğu bu konfor BYD Shark'ı hem şehir içi hem de uzun mesafe seyahatleri için ideal bir araç haline getiriyor. Geniş baş ve diz mesafesi büyük yapısı sayesinde hem ön hem de arka koltuklarda yolculara rahat bir alan sunuyor. Sonuç olarak BYD Shark'ın iç mekanı sadece şık ve teknolojik bir atmosfer sunmakla kalmıyor, aynı zamanda her yolculuğu daha rahat ve keyifli hale getirmek için titizlikle tasarlanmış detaylarla dolu. Araçta bulunan 1.5T turboşarjlı motor, EHS hibrit sistemi ile entegre çalışarak toplamda 430 beygir gücünün üzerinde bir güç üretir. Bu, aracın V8 motorlu rakipleriyle karşılaştırılabilecek performans sunmasına olanak tanır, ancak daha verimli bir yakıt tüketimiyle bu gücü sağlar. Elektrikli hibrit sistem, özellikle şehir içi sürüşlerde yakıt tüketimini düşürürken, arazide ihtiyaç duyulan yüksek torku ve gücü de kesintisiz bir şekilde sunar. Araç, anlık hızlanma ve çekiş gerektiren zorlu koşullarda hibrit sistemin sağladığı anlık tork desteği ile dikkat çekiyor. Şanzıman kısmında ise araç, 7 ileri çift kavramalı otomatik şanzımanla donatılmıştır. Bu sistem, vites geçişlerini pürüzsüz ve hızlı bir şekilde gerçekleştirerek sürüş keyfini üst seviyeye çıkarır. Çift kavramalı sistem, hızlanma sırasında daha kesintisiz bir güç iletimi sağlarken yakıt verimliliğini de artırır. Motor ve şanzıman uyumu sayesinde byd Shark hem şehir içi hem de zorlu arazi şartlarında dinamik bir sürüş performansı sunuyor. Araç sadece yüksek güç üretmekle kalmaz, aynı zamanda çevre dostu hibrit teknolojisi sayesinde CO2 emisyonlarını da minimuma indirir. Bu özellik onu hem performans arayan sürücüler hem de çevre bilincine sahip kullanıcılar için ideal bir seçenek haline getiriyor. Özellikle yüksek yakıt verimliliği ve hibrit modlar arasında geçiş yapan akıllı sürüş sistemi sayesinde byd Shark uzun yolculuklarda bile ekonomik bir tercih olmayı başarıyor. Sonuç olarak BYD Shark'ın motor ve şanzıman sistemi yüksek performans, yakıt verimliliği ve çevre dostu teknoloji arasında mükemmel bir denge kuruyor. BYD Shark, ultra yüksek güvenlik standartlarına sahiptir. Blade Battery ve yüksek mukavemetli çelik şasi, CTG teknolojisi ile entegre edilerek güvenliği artırmaktadır. Blade Battery hem bir enerji ünitesi hem de yapısal bir bileşen olarak işlev görerek çok katmanlı bir koruma sunuyor. Gövdedeki burulma sertliğindeki %22'lük artış, zorlu arazilerde güvenilirliği desteklerken, yol tutuşunu ve dengeyi önemli ölçüde iyileştiriyor. BYD Shark, ön ve arka çift salıncaklı bağımsız süspansiyon sistemi ile donatılmıştır. Bu sistem, sürüş çevikliği ve yolcu konforunu dengeleyerek olağanüstü bir sürüş deneyimi sunuyor. DM Süper Hibrit teknoloji mimarisi, kapsamlı çalışma koşullarının %80'inden fazlasını kapsayarak sakin ve pürüzsüz bir yolculuk sağlar. BYD Shark, sıfırdan 100 kilometreye sadece 5,7 saniyede ulaşabiliyor. Bu, pick-up kategorisindeki diğer araçlara göre oldukça etkileyici bir değer. Ayrıca DMO teknolojisi, yüksek enerji tüketimi ve çevre kirliliği sorunlarının üstesinden gelmek için geliştirilmiştir. BYD Shark, düşük pil seviyelerinde bile yakıt tüketiminde %40'lık bir azalma sağlayarak çevre dostu bir alternatif sunuyor. Plug-in hibrit model olarak byd Shark, NEDC koşullarında 840 kilometrelik bir menzil sunarken saf elektrikli modda 100 kilometre kadar yol alabiliyor. Bu özellik hem şehir içi kullanımı hem de uzun yolculukları zahmetsiz hale getiriyor. Shark, hem şehir içi sürüşlerde konfor hem de arazi koşullarında dayanıklılık sunmak üzere tasarlanmış. Çift salıncaklı bağımsız süspansiyon sistemi, aracın zorlu yol koşullarında dahi dengeli bir sürüş sağlamasına yardımcı olur.
Bu sistem, engebeli arazilerde yol tutuşunu artırarak sürücülere daha güvenli bir deneyim sunarken, şehir içindeki sürüşlerde ise konforu maksimize eder. Araç, DMO, Dual Mode Off-Road teknolojisiyle donatılmış olup, özellikle off-road tutkunları için yüksek çekiş gücü sağlar. Zorlu arazi şartlarında maksimum performans gösterirken, şehir içi yollarda da sakin ve akıcı bir sürüş sunar. Ayrıca, dört tekerlekten çekiş sistemi sayesinde araç, kaygan ve engebeli yollarda dahi üstün bir yol tutuş ve stabilite sağlar. Sonuç olarak BYD Shark'ın yüksek torku ve güçlü hibrit sistemi her koşulda sürüş keyfini en üst düzeyde tutar. BYD Shark, dünya genelinde plug-in hibrit pick-up pazarında güçlü bir rakip olarak öne çıkıyor. Ford F-150 Lightning ve Rivian R1T gibi modellerle kıyaslandığında hem teknolojisi hem de performansı ile birçok açıdan avantaj sağlıyor. Özellikle şarj menzili ve hibrit sistemi sayesinde BYD Shark, rakiplerine göre daha çevreci bir seçenek olarak öne çıkıyor. BYD Shark, piyasaya sürülmesinin ardından kullanıcılar arasında geniş bir kitle tarafından beğeni topladı. Kullanıcılar özellikle aracın arazi kabiliyeti ve hibrit motor teknolojisini vurguluyor. Arazi koşullarında gösterdiği üstün performans, zorlu yol koşullarında dahi güvenilir olmasıyla dikkat çekiyor. Şehir içinde sessiz sürüş ve düşük yakıt tüketimi gibi avantajlar da öne çıkan olumlu yorumlar arasında yer alıyor. Ayrıca uzun menzili ve şarj hızının kullanıcılara sağladığı esneklik büyük takdir görüyor. Buna karşın bazı kullanıcılar fiyat performans dengesi konusunda daha fazla rekabetçi olabileceği yönünde geri dönüşler de yapıyor. Ancak genel anlamda Shark'ın sunduğu teknolojik yenilikler ve konfor özellikleri aracın değerini artırıyor. BYD Shark, yalnızca bir pick-up değil, aynı zamanda ileri teknolojiyi ve çevre dostu bir yapıyı bir araya getiren bir araç. Geniş iç hacmi, yüksek performansı ve uzun menzili ile her türlü kullanıcıya hitap eden bir model. Eğer hem güçlü hem de çevre dostu bir araç arıyorsanız, BYD Shark tam size göre. BYD Shark, güçlü yapısı, geniş iç hacmi ve kullanıcı dostu akıllı sistemleriyle sadece bir pick-up değil, aynı zamanda teknoloji ve konforun buluştuğu bir yaşam tarzı aracı. Aracın sunduğu tüm bu özelliklerle pick-up dünyasında yeni bir standart belirlediği kesin. Eğer hem işlevsellik hem de performans arıyorsanız, BYD Shark sizin için ideal bir seçim olabilir. Aracın daha fazla detayı ve kullanıcı deneyimlerini öğrenmek için kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.